İş insanı Elon Musk'ın projesi olan Starlink uyduları 36 ülkede kullanılıyor. Bu uydular kesintisiz internet sağlaması ve hızlı erişim olanaklarıyla oldukça dikkat çekici. Uzmanlar tarafından önümüzdeki yıllarda kullanılan ülke sayısının da artacağı tahmin ediliyor.
Starlink projesi ünlü iş insanı Elon Musk'ın ortaya koyduğu uzay interneti sağlayan bir sistem.
SpaceX kurucusu Elon Musk geliştirdi. 36 ülkede hizmete girdi.
2015 yılında geliştirilmeye başlanan ve ilk kez 2018'de test uçuşunu tamamlayan Starlink uyduları hem kesintisiz internet sunuyor hem de hızlı erişim imkanı sağlıyor. Starlink uyduları özellikle kriz bölgelerinde kullanılıyor.
İran'da başörtüsü takmadığı için öldürülen 22 yaşındaki Mahsa Amini için protestolar artınca ülkede internet erişimi kesildi. İran'ın yardımına ise Starlink yetişti. Uydunun gönderilmesiyle kesintisiz internet erişimi sağlandı.
Ukrayna-Rusya savaşı meydana geldiğinde Ukrayna'daki insanlara internet yardımını sağlayabilmek adına Elon Musk uyduları, Starlink uydularını oraya göndererek aslında bir şekilde oradaki insanların internet hizmetinden faydalanmasını sağlamış oldu ve en sonunda da İran'da yaşanan olay ve bundan sonraki süreçte genç kızın öldürülmesi sonrasında İran'daki insanların bir şekilde internet alabilmesini sağlamak ve o engellerin önüne geçmek için var olan bir sistem.
Şu anda 36 ülke tarafından kullanılan Starlink uyduları gelecek yıllarda daha da yaygınlaşabilir.
Gelecek yıllarda tabii ki uzay internetinin, uydu internetinin ciddi anlamda gelişim göstereceği, maliyetinin düşmesiyle birlikte birçok ülkenin de bu noktada destek vereceğini söyleyebilmek mümkün.
Starlink uyduları ile ilgili bir diğer konuysa gözle görülür bir şekilde belirgin olması. Hal böyle olunca akıllara uydular devlet kontrolü altında değil mi sorusu geliyor.
İnsanların en büyük korkusu bu nasıl bizim ülkemizden bir şekilde geçiyor ve burada aslında devletlerin, ülkelerin bir kontrolü söz konusu değil mi? Burada tabii ki uzay anlaşmasının devreye girdiğini söyleyebilmek mümkün. 75 mil rakımın üzerinden uçan nesneler noktasında devletlerin bir hak iddia etmesi söz konusu değil. Ancak devletler bu uyduların yere inişi esnasında, yani kendi fiziksel alanları içerisine girmesi noktasında bir hak iddia edebiliyor. Bu uyduya izin veremeyebiliyor.
Starlink uydularının avantajları olduğu gibi dezavantajları da bulunuyor. Asıl merak edilen konu ise uyduların bir tehdit oluşturup oluşturmayacağı yönünde.
Birçok avantajın yanında uyduların casus yazılımları kullanılarak kişisel bilgilere ulaşabilme ihtimali de insanları korkutan bir diğer nokta. Bunun önüne geçmek için yapılması gerekense yasal düzenleme getirmek.
Ortak konsorsiyumların kararları doğrultusunda ve tabii ki bu noktada düzenleyici yasal müeyyideler noktasında devletlerin de bazı adımlar atması son derece önemli.